Ramazan'ın bereketi. İçinde bulunduğumuz bu mübarek ayı en güzel şekilde değerlendirebilmek için Ramazan ve oruçla alakalı yazılan makaleler tekrar okunabilir. Özellikle Ramazan Risalesi üzerinde dikkatle durularak ve müzakere edilerek okunmalıdır. Fakat siz sorduğunuz için ben de aklıma gelen birkaç hususu tekrar edeyim. Kendine yazık eden üç kişi. Bir hadis-i şerifte anlatılır ki Peygamber Efendimiz bir keresinde minbere çıkıyordu. Merdivenden yukarı çıkarken birinci basamakta amin dedi. İkinci basamakta yine amin dedi. Üçüncü basamakta bir kere daha amin dedi. Hutbeden sonra sahabe efendilerimiz, bu sefer senden daha önce duymadığımız bir şeyi duyduk ya Resulallah. Eskiden böyle yapmıyordunuz. Şimdi minbere çıkarken üç defa amin dediniz. Bunun hikmeti nedir diye sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cebrail aleyhisselam geldi ve anne babasının ihtiyarlığında onların yanında olmuş ama anne baba hakkı gözetmemiş, onlara iyi bakarak mağfireti yakalama gibi bir fırsatı değerlendirememiş kimseye yazıklar olsun. Burnu yere sürtülsün onun dedi. Ben de amin dedim. Cebrail, ya Resulallah, bir yerde adın anıldığı halde sana salatu selam getirmeyen de rahmetten uzak olsun, burnu yere sürtülsün dedi. Ben de amin dedim. Ve son basamakta Cebrail, Ramazan'a yetişmiş, Ramazan'ı idrak etmiş olduğu halde Allah'ın mağfiretini kazanmamış, affu mağfiret bulamamış kimseye de yazıklar olsun, rahmetten uzak olsun o dedi. Ben de amin dedim. Hadiste geçen ragime enfuhu ifadesi bir idyumdur. Dilin kendi yapısına has bir deyimdir ve Türkçe'de de onu net ve tam olarak karşılayacak bir kelime yoktur. Belki burnu yere sürtülsün, canı çıkası, kahrolası gibi manalara gelmektedir. Evet, Efendimiz buyuruyor ki, biri anne ve babasını idrak ettiği, yetiştiği onlara ama onlara karşı vazife ve sorumluluğunu yerine getirmek suretiyle cennete girme gibi bir fırsatı değerlendiremedi. İkincisi, ben anıldım, cimrilik yaptı, bana salatu selam getirmedi. Üçüncüsü, Ramazan-ı Şerif'i idrak etti, Cenab-ı Hakk'ın gufran ayında gufrana mazhar olmadı. İşte bu üç kişi ya da onlarla aynı vasıfları paylaşan kimseler, Cebrail aleyhisselamın dilinden burunları yere sürtülsün, uzak olsunlar, canları çıksın hitabına uğruyorlar.
Bu üç meselenin fasl-ı müştereki şudur. Cenab-ı Hak bir kısım külfet ve zorlukta ifade eden bu üç sorumluluğu yüklüyor. Fakat onlardaki esas, ilahi hikmet ve gaye kulun gufrana mazhar olması, affedilmesidir. Ne var ki kul, oradaki o vazifeyi, o sorumluluğu yerine getirmediği için öyle bir nimetten tam istifade edemiyor. Yani nasıl Üstad Hazretleri diyor, İhsan-ı ilahi olarak bu hizmet üzerimize yüklenmiş, öyle de ihsan-ı ilahi olarak insan anne ve babasını idrak etmiş, ihsan-ı ilahi olarak namı celil-i Muhammedi onun yanında yad edilmiş ve ihsan-ı ilahi olarak Ramazan-ı Şerif'e erişmiş, fakat bu nimetlerin, bu ihsanların kadrini bilememiş. Oysa ki bunlar ibadet-ü taatte paçanın tam sıvanacağı, Allah'tan sonra anne babaya itaate paçanın tam sıvanacağı, tam peygambere karşı kadirşinaslık vazifesi adına paçanın sıvanacağı fırsatlar gelmişken kapının önüne kadar o fırsatları değerlendirememiş, dolayısıyla da burnu yere sürtülsün, yazıklar olsun itabını hak ediyor. Ramazan-ı Şerif orucu çok önemli bir ibadettir. Belki namazla beraber umumiyet itibariyle Kur'an-ı Kerim'de otuz küsur yerde zekat zikrediliyor. Ama bildiğiniz gibi oruç içinde Kur'an-ı Kerim'de sayfalar ayrılmış ve değişik cezalarda kefaret olarak aynı zamanda oruç takdir edilmiş. Bazı suçlara karşılık altmış gün, on gün, bazen de üç gün oruç kefareti emredilmiş. Demek ki o günahları, hataları eriten çok önemli bir faktör, insanı temizleyen ve yükselten bir unsur. Halis oruç. Aslında Ramazan-ı Şerif doğrudan doğruya o türlü şeylere de taallik edilmeyerek Cenab-ı Hakk'a karşı bir vazife olarak taabudilik mülahazasıyla eda edilmesi gereken bir ibadettir. Onda da mutlaka bir kısım hikmetler ve maslahatlar bulunabilir. Fakat aslında taabudi olan ibadetlerle Allah kendi nazar-ı uluhiyetinde bir kulun kıvamı adına neyi görmek istiyorsa, onun cennete girmesi ve ebedi saadeti ihraz etmesi adına ne ölçüde bir kıvama ihtiyaç varsa onları hasıl ediyor. Bunlara avamca ifadesiyle insanın Allah'a yakın olmaya liyakat kazanması, cennete ve ebedi saadete ehil hale gelmesi için vaz edilmiş ibadetler de diyebilirsiniz. Dolayısıyla bunlarda dünyadaki faydalar, bir kısım maslahatlar, hikmetler de sezilse, görülse bile esas bizim görmediğimiz, bilmediğimiz daha derin tesirler, neticeler vardır.
Yani bunlar fani olan insanı ebediyete ehil hale getiriyor. Allah'la arasında yetmiş bin perde olan, onu görmesi mümkün olmayan insanı Allah'ı görecek keyfiyete yükseltiyor. Dünyada neyi verirse versin, Allah'ın rızasını peyleyecek kadar servete sahip olmayan bir insana Allah'ın rızasını kazandırıyor. İşte Ramazan orucuna da bakarken başta bu mülahazayla bakmak lazım. Yani insanın liyakatı adına bir fırsat, cennete ehil hale gelmesi adına bir imkan, Cemalullah'ı müşahede etmek için gerekli olan kıvamı ihraz etme yolunda çok önemli bir nimet. Ayrıca Allah Teala orucu nasıl vaaz etmişse, neye oruç diyorsa orucu öyle tutmak icap eder. İşte Ramazan-ı Şerif'ten beklenen neticeyi kazanması ve kendisine yazıklar olsun denmemesi için insanın yeme içmeden kendisini alıkoyduğu gibi aynı zamanda ağzını da münasebetsiz, manasız, yakışıksız, hele bühtan gibi, gıybet gibi şeylerden mutlaka uzak tutması lazım. Hatta gereksiz şeylerden, yani kesret-i kelamdan uzak tutması, ağzını hayırla açıp kapaması lazım. Her zaman tekrar ede geldiğimiz ifadeyle dilini sohbeti cananla süslemesi lazım. Gözlerini keza öyle kontrol altına alması lazım. Yasağa bakmaması, baktığı şeyleri görmesi, iyi yorumlaması, her şeyden iyi manalar süzmesi, iyi manalar sağması lazım. Evet, bir mümin malayaniyat, lağviyat ve lehviyattan da kulaklarını uzak tutmalı, onları da Kur'an'a, sohbetlere ve güzel sözlere açmalı. Böylece ağzına ve batnına oruç tutturduğu gibi, tabiri diğerle yeme içmeden kendisini kestiği gibi, başka zamanda mahsurlu olan şeylere karşı kapanmalı, hatta mahsuru olmasa bile faydasız olan şeylere de yanaşmamalı. Onları da lağviyat ve lehviyat saymalı, içine düşmemeli. Böylece eskilerin tabiriyle bütün aza-ı cevarihine oruç tutturmalı. Havvas-ı zahire ve batınına oruç lezzetini tattırmalı. Diğer taraftan oruçta hulus çok önemlidir. Kul oruç tutarken hulus içinde olmalı. Yani onu Cenab-ı Hakk'ın kendisine armağan etmiş olduğu bir hediye gibi telakki etmeli ve katiyen onun içine Rabbin rızasından başka bir şey karıştırmamalıdır. Dahası sürekli orucumu tam tutamadım, onu hakkıyla eda edemedim, Ramazan'ın hakkını veremedim mülahazası içinde bulunmalıdır.
Yoksa bir şey yapıyor gibi çalıma girme, hatta başkalarına şöyle tutuyorum, böyle tutuyorum gibi caka yapma, geceleri kalkıp şunu yapıyorum, bunu yapıyorum diyerek süm'a ve riyalara girme, ibadetlerinin güya derinliğini ihsasta bulunma, bunlar ihlasa manidar ve o oruca da, onu tutanı da malum hadisi şerifin tehdit sınırlarına girdirir. Nice oruç tutanlar vardır ki, yemeden içmeden kesilmeleri onların yanına açlık ve susuzluktan başka kâr bırakmaz. Öyleyse orucun aynı zamanda bütünüyle Cenab-ı Hakk'a, onun rızasına bağlanması lazımdır. Ve zaten sizin orucu ondan alıp kendinize mal etmeniz, onunla Allah'ın rızasının dışında bir kâr elde etmeye çalışmanız, onun vaz edilmiş hikmetine de aykırıdır. Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki, "Es-savmu li ve ana azci bih." Oruç sırf benim rızam için tutulur. Onun mükafatını da bizzat ben takdir eder veririm. Evet, her ibadetin dünyada bir kısım faydaları, maslahatları, hikmetleri görülebilir. Mesela zekat bir köprü, fakir sınıfla zengin sınıf arasında bir irtibat vesilesi olabilir. Mesela insan hacca gider, hac aynı zamanda çok geniş bir kongredir. O toplantılarda dünyevi bazı şeyler hasıl olabilir. Fakat orucun dışa vuran böyle bir yanı yoktur. O tamamen Allah'a aittir. Mükafatı da mağfirettir. Peygamber Efendimiz buyururlar ki, Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbihi. Kim sevabına inanarak ve ecrini Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, onun geçmiş günahları affedilir. Evet, şayet her sene tutulan oruçla insanın geçmiş günahları affediliyorsa, insan son tuttuğu oruçla son işlemiş olduğu günahlardan da affedilmiş ve temizlenmiş olarak Allah'ın huzuruna gider. Ve böyle bir insan kazanmıştır, Ramazan'ı değerlendirmiştir. Dolayısıyla onun burnu yere sürtülmez ne burada, ne kabirde, ne de mahşerde. İsterseniz bu mekanlarda, bu konaklarda herhangi bir derbederliğe maruz kalmaz da diyebilirsiniz. Ramazan ve Ribat. Bir diğer mevzu, oruçla Hazreti Üstad'ın Ramazan Risalesinde ifade ettiği gibi nefsin terbiyesi de hedeflenmelidir.
Oruç tutan bir mümin, ben biraz daha gemini çekeyim bu nefsimin, bunu biraz daha Cenab-ı Hakk'a yönlendireyim, tevcih edeyim. Onu kılleti kelama, kılleti taama, kılleti menama alıştırayım. Bir seyr-i sülûk-u ruhanide, çile yoluyla elde edilen meziyet, fazilet ve derecat neyse onları elde etmeye çalışayım demesi ve Ramazan'ı aynı zamanda bir riyazat mevsimi olarak görmesi lazımdır. Zaten riyazatın bir oruç yanı da vardır. Riyazatta esas olan aç susuz durma, yememe, içmeme, hatta her gün bir yudum veya iki yudum su içme, bazen yemeği öyle azaltma ki haftada bir, birkaç lokma ölmeyecek kadar yeme ve kırk günü böyle geçirme. Olmadıysa ikinci erbainini, hatta üçüncü erbainini öyle geçirme. Bunlar bir nevi ruha kendi gücünü kazandırma adına yapılan şeyler. Bunlarda marz-ı ilahi esas alınmazsa, Allah rızası hedef olmazsa o zahmetlere, sıkıntılara katlanmak da çok faydasız olur. İnsan gerçekten bir kısım harikulade şeylere mazhar olabilir. Metafiziğin fiziğe hükmettiğini görebilir, bir nazarla şuradaki mangalı havalandırabilir. Fakat bunların hiçbiri Allah nezdinde hiçbir şey ifade etmez. Evet, nefsin gemlenmesi, frenlenmesi bakımından oruç ciddi bir dinamiktir. Onun içindir ki ehlullah sürekli riyazat yaparak ruhi formlarını korumaya çalışmışlardır. Yogilerin aç susuz durmakla ruhi güç ve kuvvetlerini kazandıkları, bazı mistiklerin nefislerine bir kısım eza ve cefa çektirmek suretiyle belli nispette ruh yüceliğine ulaştıkları da öteden beri bilinen bir vakadır. Ama ne yoginin ne de mistiklerin o yaptıklarıyla ahiret adına elde edecekleri hiçbir şey yoktur. Zira aç ve susuz kalma ve riyazat yapma ancak ibadet niyetiyle yapılırsa bir değer ifade eder. Allah'ın rızası, ibadetleri Allah'ın rızasını tahsile bağlamakla elde edilir. İşte Ramazan orucunda Ehlullah'ın riyazatla elde ettikleri şeyleri elde etme potansiyeli de vardır. Ramazan aynı zamanda bir riyazattır. Ramazan orucu vesilesiyle adetleri, tiryakilikleri terk etmek ve bir manada bağımsız yaşamak da mümkündür. Biz nefsimizi açlığa, susuzluğa alıştırınca, cebri öyle bir şeye maruz kaldığımız zamanda da sui itiyadımızdan dolayı hemen çarçabuk pes etmeyiz. Eskiler şöyle derlerdi.
Terkul adat minel muhlikat. Adetleri, tiryakilikleri terk etmek helak eden, öldüren faktörlerdendir. Yeme içmeye alışırsın, farklı şeyleri yemeye, değişik meşrubat içmeye alışırsın. Oysaki bir Müslüman farklı zamanlarda da ifade edildiği gibi bir komando misali en ağır şartlarda bile yaşamaya kendisini alıştırmalı. İşte Ramazan bize bunu da talim ediyor. Hele neslin ıslahı için bir oraya bir buraya koşup duran kutsilere Ramazan kim bilir ne hediyeler ne hediyeler takdim ediyordur. Dine ve millete hizmet yolunda sahur, iftar demeden seyr-ü seferler yapan kutlular kim bilir Ramazan'da nasıl binlerce senelik semere elde ediyorlardır. Ben kendi nefsimden demiyorum bunları. Bakın İbey İbn-i Ka'b radıyallahu anh ne diyor? Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Allah'ın rızası düşüncesiyle Ramazan ayı dışında Müslümanlara gelmesi muhtemel tehlikeleri savmak için sevap umuduyla bir günlük ribat, sevap yönüyle yüz yıllık oruçlu, namazlı ibadetten hayırlıdır. Müslümanların selameti, huzur ve sükûnu adına Ramazan ayında Allah rızası için bir günlük ribat, Allah indinde orucuyla, namazıyla bin yıllık ibadetten daha hayırlı, sevapça daha büyüktür. Eğer Allah onu sağ salim ailesine kavuşturursa, bin yıl ona bir tek günah yazılmaz. Sadece haseneleri yazılır ve kendisine kıyamete kadar ribat sevabı akıtılır. Evet, ribat, din ve milletin başına gelmesi muhtemel bela ve musibetler karşısında tetikte olma, inandığı davanın gereğini eda etme, kısacası adanmışlık vasfını ortaya koymak demektir. Adanmış bir insanın hedef ve gayesi uğrunda atacağı her adım ona ribat sevabı kazandıracaktır. Ya bu sevap bir de Ramazan ayının bereketine göre olursa, herkes edebilir mi böyle bir mükafatı? Evet, kalbindeki hulusa, niyetindeki derinliğe ve Allah'la olan irtibatının seviyesine göre herkes bu mükafattan istifade edebilir. Hadis-i şerifte bir ufuk gösterilmektedir. Sevabı tam kazananın hali odur. Ama herkes onun kadar olmasa da kendi seviyesine göre aynı semereden nasiptar olur. Ramazan ayının kardeşliğe, dostluğa bakan bir yanı da vardır. İnsan oruç vesilesiyle düşünür, hiç yiyecek bulamayanların, yemeyenlerin, içemeyenlerin hali nicedir acaba? Onların durumunu açken çok daha iyi duyarsınız, anlarsınız. O da sizin semahat, cömertlik hislerinizi şahlandırır.
Onun için millet bu hususu işleye işleye zamanla adet haline de getirmiş, öyle ki sanki yapmaları gerekli olan o değişik hayır, hasenat, himmet, zekat ve sadakanın mutlaka Ramazan-ı Şerif'te yapılması lazımmış gibi cömertlik hislerinin tetiklenmesi bile beklemeden yapıyorlar. İşte görüyorsunuz, sadaka veriyorlar, sadaka taşları kuruyorlar. Şimdilerde sadaka taşları yerine çadırlar kuruyorlar. Diyorlar ki Allah'ın ikram sofraları açılmış, yağmadır gelen alsın. Belki de gerçekten de Allah tarafından tetikleniyor insanların bu semahat hisleri, hayır duyguları. Fakat belki de millet işleye işleye artık onu tabiatları haline getirmiş. Bütün bunlar Ramazan'ın bereketi. Ramazan'la gelen ve potansiyel olarak Ramazan'da bulunan bu fırsatları değerlendiren bir insan, Ramazan geçince hayıflanmaz. Çünkü o, Ramazan ayını iyi değerlendirmiş ve Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine mazhar olmuştur. İki sevinçten birini her akşam iftar sofrasında yaşamıştır. Diğerini de Rabbine kavuştuğu an tadacaktır.